Afyonkarahisar Gençlik Merkezi olarak Sevgi Yılı münasebetiyle bu ayın konusu olan dostluk ve vefa temalı şiir dinletisini sizlere sunuyoruz.
İki yutup sonra söyle sözünü. Vefa dediğinden durabilmektir. Engeller döşeyip nefsin düzünü, vefa ondan taviz verebilmektir. Kimi zevkten dolu, kimi derdinden. Dürüst ol, kovulsan baba yurdundan. Sadık mürit isen mürşid ardından, vefa deryalara sürebilmektir. Ecdadını seyret, geriye dön de. Doğruluk makamdır bugün de dün de. Erbabını bulup en kara günde, vefa yaraları sarabilmektir. Elden ele üstün kılmış vereni, kabir geri salmaz bir kez gireni. Sılayı rahmedip dostu yareni, vefa kibirsizce sorabilmektir. İki melek bekçi iki kolundan, nimetine şükür bekler kulundan. Gülü incitmeden hakkın yolundan, vefa dost bağına erebilmektir.
Şiirimizi seslendiren gönüllü gencimize ve siz izleyenlere teşekkür ederiz.